Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz? Ben müzik ayarlıyorum. Bir dakika.
Bugün bir oyunumuz var.
Var.
Kulaklığımızı takıyoruz.
Taktık. Takmadık.
Söylediklerimizi bilmeye çalışıyoruz.
Bileceğiz iş.
Bildiğiniz bir oyun.
Oyun.
Evet.
Evet. Şey vardı.
Bakalım bizimle nasıl olacak?
Bunu böyle yorumlardan birileri istemiş.
Ağzınız bantla mantla bir şeyler demişler. Onu da yapabiliriz ileriki bölümlerde.
Bantlı mantlı istemişler. Biz dedik ki böyle kulaktan müziği verdirmeli, bildirmeli bir challenge yapalım.
Bandımız yok. <laughs> Evimizde bant yok.
Bant bulunur. Bantlık sıkıntı yok. Böyle müzik verdirmeli, verdirirken bildirmeli, heyecanlı, bol çekişmeli bir mücadele olmasını temenni ediyoruz. Zeynep Hanım, duygu düşüncelerinizi alalım.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Neden?
9. videomuz galiba bu.
Okey.
60 abonemiz oldu. Abone olmayı,
Like atmayı, alarmımızı, bildirimimizi bol.
alarmı açmayı unutmayın. Bildirim işte, alarm işte.
Alın. Yani işte orada bir tane çan var böyle. Bidi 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 bidi.
Tık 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 tık.
Onu açın. Yenisi gelince size böyle gelsin düşsün. Şimdi bunun bir
Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Vallahi bak.
hepsine pırçık pırçık kalp atıyoruz.
Pıçık pıçık like'lar da atıyorum. Pıçık pıçık böyle kalpler atıyorum.
Bunun cezası olmalı.
Cezalı.
Cezalı. Bunun cezası ne olmalı?
Ben bilmem.
Yemek ısmarlamalı.
Ben bilmem, beyin bilir.
Yemek ısmarlamalı olmalı. Bence yemek ısmarlamalı. Ismarlanan yemeğin ne yapıyorsun?
Geri zekalı gibi bir espri yaptım, gördün mü?
<laughs> Ben alışayım. <laughs>
Aa.
Şöyle, ısmarlanan yemeğin fişi,
Banknotu.
banknot değil fişi paylaşılacak.
Evet. Instagram'da.
Instagram'da, hikayede.
Hikayede. Tamam ulan.
Öyleli.
Tamam.
Öyleli bumçik bumçik.
Tamam. Hem de Instagram'dan da takip etmiş olursunuz.
Şimdi sana böyle de ucuz takipçi kasılmaz ki. Şimdi sana onu verdim.
<laughs> The Alkan Family. İyi seyirler diler.
Şöyle yapıyoruz.
3.
Bir dakika başlama. 3 tane kelime söylüyorum.
Kelime. Hı.
Zeynep'in 3 kelimeyi, yani her bir kelimeyi 2 seçenekte bilme hakkı olacak.
Oha!
Evet, 2 seferde bilme hakkın olacak.
3 olsun.
Tamam. 3 olsun, seni kırmıyorum. 3 hakkı olacak. 3 kelimeyi her biri 3 seferde bilmeye çalışacaksın.
Tamam. Tamam, tamam.
Kaybeden öder.
Tamam. Uf ya.
Hazır.
Ben şimdi kelime bulamam sana.
Sus.
Zor kelimeler bulmalıyım. İleri sar.
Bir dakika, başka şey.
Tamam ya.
Dur, daha sert bir şeyle geliyorum. Bir dakika, hazır mısın? Bir tık sardım mı buradan sonra sen beni duymazsın.
Azerbaycan.
Sen söylüyorum dinle.
Durdur beni.
At arabası.
At arabası.
Aa, çok kolay oldu ya. Tamam.
1-0.
Tamam bunu bildin. 3 kelimen var. Daha 2 kelimem var. 2. Bir dakika. Dur.
Tamam, ben dinliyorum seni.
Listen to me canım benim.
Dinliyorum.
Ahey.
Dinliyorum.
Tamam. Orkinos.
Orkinos. Dur lan dur.
Labrador.
Labrador mu öyle bir şey dedin?
Demedim, geçtim. Sen o bildirim geldi, müzik kesildi. Geçtim onu.
Değiştiriyor musun?
Değiştiriyorum.
Tamam.
Hemen düşünüyorum çok seri. Bırı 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 biliyorum. Bu kolay ya. Bakalım bir ilk tur bu. Firavun.
Ne?
Firavun. Firavun.
Firavun.
Doğru. 3'te 3 yaptı. Bravo. Demek ki bizde iş yok. Bizde iş yok, anlatamadık. Bizde iş yok. Serhuncu. Öyle diyorsan böyle olsun. Bu birinci tur. Birinci tur.
Öyle yok birinci ikinci tur, götünden element uydurma.
Ben kabul etmiyorum bas.
Bak neler yapıyor görüyor musunuz kazanmak için? Yok abi öyle bir şey. Mermi lan. Mermi kolay mı lan? Mermi. Mermi. Mermi.
Barbie.
Ana. Mermi.
Baby.
Son hakkın. Mermi. Mermi.
Hızlı söylesene.
Mermi.
Yavaşmış, iyiymiş yavaş.
Mermi. Mermi.
Allah Allah.
Mermi.
Evet.
Mermi.
Mermi.
Ya ben duydum.
Hırrırr yaptı. Hırrırr böyle yaptı.
Tamam bildim. Klozet. <laughs> Klozet. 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 Bir şey söylememek için böyle bir şey.
Ne?
Klozet. Oradan.
Sarotoro.
Klozet.
Trompet.
Klozet. Klozet. Klozet.
Yok ya, anlamıyorum ya. Azıcık yardımcı ol.
Klozet.
Son ses. Ne ya?
Klozet. Klozet. Klozet.
Komutan.
<laughs> Bilemedin. Ben kazandım.
Tamam, birinci turun galibi sensin.
Klozet.
Aman zormuş. Birinci turun galibi sensin.
Birinci tur falan yok Ertuğ, öyle bir şey.
Ama ben bunu söylemeyi atlamış olabilirim.
Hayır.
Evet.
Öyle bir şey yok. Ben kazandım.
Hayır, bak şimdi.
Abi bitti. Bitti.
Bu kadar çabuk, böyle çabuk oyun bitmez.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Hayır, kabul etmiyorum.
Böyle çabuk dediğin ne ya? Kaç tane kelime bildin?
İki tur olsun ya. Yok mu?
Hayır.
Hadi.
Hayır. Beni bu sefer kandıramazsın.
Seni kandırmayacağım.
Beni hep kandırıyor.
Hayır.
Beni hep kandırıyorsun.
Hayır, kandırmıyorum. İki tur olsun, böyle bir turda oyun mu biter? Tamam, birinci turun galibi sensin, kabul ediyorum.
Tamam.
İkinci tur olur, berabere kalırsak üç oynanır.
Tamam.
Öyle hemen yemek ısmarlamak olur mu ya? Bugün bir yemek dediğin kaç TL?
Ya tamam ver ya. Ağlıyor. Ağlak.
Aa!
Ağlak. Al. Ağlak.
Evet.
Ağlak.
Hazır mısın?
Ha, dur. Evet.
Sardalya.
Ne?
Sardalya.
Ne?
Sardalya.
Sandalye.
No. No, no.
No no.
Sardalya.
Sardalya.
Bravo. Bravo. Of. Ordinarius.
Ordinarius. Al ulan. Al ulan.
<laughs>
Galip. Benim abi galip. Bu sefer benim. Her oyunda böyle yapıyor.
Aman Allah'ım.
Kazanmak için yollar arıyor.
İçinden ne çıktı ya?
Bağırıyor muyum acaba?
Bağırmıyorsun acaba? Evet. Hazır mısın?
Ne diyeyim sana ya?
Ne?
Ne diyeyim sana?
Ne diyeyim sana?
Tamam, onu düşünüyorum. Nasıl çözdün ya? Sen beni duyuyor musun?
Yo.
<laughs> Duymadığın insana yok mu diyorsun?
Azıcık duyuyorum ama.
Duymaman lazım, olmaz.
Tamam, o zaman sessiz söyle.
Tamam. Afrodizyak. Afrodizyak.
Afrodizyak. Al canım al. Öğren de gel.
Kapat ya.
Öğren de gel. Kamış gibi ağzım var. Nasıl anlamıyorum?
Kapat ya. İnsan kocasına böyle der. Kapat ya. Hadi hadi.
<laughs> Kozmopolitan.
Kozmopolitan.
Ananı satayım. Stradivarius. Biliyorsun.
Bir daha söyle.
Stradivarius.
Bak çok severim. Stradivarius.
Ya oha! Tamam. Mum.
Ne?
Mum.
Mum. Aa! Ya!
Ne oldu şimdi?
Son tur.
Tek.
Tek değil, son tur.
Hayır, tek.
Nasıl tek ya?
Tek bilen. Tek bilen alır abi.
Nasıl tek bilen alır?
Tek cümle. Tek kelime.
Cümle?
Tek kelime.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Gladyatör. Gladyatör.
Ne?
Gladyatör. Gladyatör.
Diktatör.
Gladyatör.
Diktatör diyorsun.
No! Gladyatör.
Antrikot.
Kaybettin.
Bir hakkım mı kaldı?
Kaybettin ama hadi bir hak daha vereyim sana. Kıyamıyorum. Bir hakkım var. Tamam.
Yavaş söyle.
Bir hak var. Gladyatör.
Anlamadım. Yok bende o, yok yok yok.
<laughs> O her yok ya.
Ne bu lan bu? Bir daha söyle.
Ne yapalım? Gladyatör.
Diktatör ya.
Hayır. Ama bak bir...
Hayır ama ben ikidir aynı şeyi söylüyorum.
Tamam. Gladyatör. Gladyatör.
Hecele ya.
Oğlum o hecelem. Nasıl heceleyeyim lan gladyatörü?
Hecele lan.
Gladyatör.
Lan hecele.
<laughs> Ne bağırıyorsun lan değişik. <laughs>
Hecele lan hecele. Ya bırakır mısın şarkımı?
Ama şarkın bitmiş, bir dakika dur.
Ya Allah Allah.
Son bir tane var.
Bilemeyeceğim ama galiba ya.
Zor bu biliyor musun? Bu insanın iflahını etkiler.
Yabancı kelime falan değil değil mi?
Yabancı kelime değil. Aşağı bir meslek ismi. Hadi sana tiyo da vereyim. Meslek bu.
Meslek.
Meslek.
Ayıplı meslek mi lan?
Değil lan, ayıplı meslek değil. Normal meslek. Miş zamanında meslekmiş. Gladyatör.
Bir şey doğru.
Değil. Gladyatör.
Gladyatör.
500 saatte ben de bilirim. Doğru.
Aa, üçüncü söyleyişim.
Bir şey doğru. Neyse.
Üçüncü de söyledim. Üç hakkım vardı.
Neyse. Kabul ettik.
Abi izleyin.
Bas.
Ayda hayırdır üç tane söylemedim mi?
Müziğe bas.
Üç tane söyledim. Ya çok zorlanıyorum şu anda. Kolay bir şeyden gideceğim. Kafası kolay şey olsun diye. Kafası karışsın diye. Işık. Işık. Işık.
Cincik. <laughs>
Ha, cımcık. Ha, cımcık. Işık.
Gıcık.
İki.
Ya.
Son hakkın.
Sonu cık mı?
Şık. Işık. I.
<gasps>
I. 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 Şık.
Artist. <laughs> Değil, onu söylemedim sana.
Oha! Işık. Işık.
Hacı.
Bitti abi.
Neydi?
Işık. Kolaydan gittim ki öyle gladyatör gladyatör. Ne kadar adi görüyor musunuz? Ne kadar adi. Bilmeyeyim ne gladyatör. Al ışıkla yendim. <laughs>
Işıklar söndü senin. Bizim için dünya böyle karanlık bir yer oldu.
Ben yendim.
Ben kabul etmiyorum.
Alayım ben abim menüyü.
Böyle adil bir oyun yok.
Nasıl?
Taş kağıt makas.
Ya hadi lan.
Evet.
O menünün fişini.
<laughs> O menünün koca bir menü mü yiyeceğim?
Menünün fişini.
Ne? O menüyü komple sana mı getireyim, ne istiyorsun?
Evet.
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 Hayır ya. O şeyi istiyorum.
Neyi?
O yemeği istiyorum. Fişini de hikayene atacaksın. Öyle söyledin, kayıtlarda var.
Hayır.
Ne kadar mızıkçısın ya.
Kazanmam lazım çünkü ya.
Ya sen de YouTube açılmaz ha.
Ne açtım bir kere sen bir asrın hatası olur.
Ya Ertuğ ya.
Hı.
Ya vallahi konuşmam ya.
Ne bunun? <laughs> Tamam dur.
Aynı şeyin içinde kışkırtma mı çekiyorsun?
Evet.
Allah Allah.
Neyi kışkırtması ya?
Vallahi döverim başlarım kışkırtmana ha.
Sen ne diyorsun ya? <laughs>
Ya.
Allah'ın lazı ne diyorsun?
Ya ne diyor?
Ne?
Kışkırtma yapıyor.
İndir öyle ne?
Bilerek yapıyorsun.
İndir öyle indir öyle.
Bilerek yapıyorsun. Video için yapma. Video için yapma. Vallahi dayak yersin.
Ne videosu oğlum ya?
Sinirlendim şu an. Durdu şu kaydı.
Kendine gel ya.
İstemiyorum taş kağıt makas, ben yendim.
Benim kazanmam lazım, tamam mı?
Bana ne abi?
Benim kazanmayacağım oyunu.
Bana ne abi? Ben kazandım.
Hayır, kabul etmiyorum.
Kes şunu videoyu.
Kabul etmiyorum.
Video vallahi döverim videonun önünde seni. Kapat ya. Ben yendim.
Tamam. Tamam gel.
Salağa bak.
Tamam, kabul ediyorum. Sen yendin ama yemeği de sen ısmarlayacaksın.
Ya bak. Ya gülme ya. Uyuz ya. Uyuz ya, her şeyin içine bok ediyorsun ya.
Bokunu öyle. Her yer bok olmuş. <laughs>
Kapat dedim şu sesi. Vallahi döverim seni herkesin önünde.
Dur. Dur ya.
Kes buraları.
Kesemem oraları. Buraları koyacağım asıl insanlar senin gerçek yüzünü görsün.
Puh, rezil, rezil bu.
Pislik.
Ya koyamazsın.
<laughs> Pis.
Hayır.
Gel buraya gel.
Çekeceksin.
Tamam. <laughs> Tamam gel.
Sileceksin.
Tamam gel otur. Tamam sana yemek. Tamam Zeynep'e yemek ısmarlayacağım. Kabul ediyorum ki kaybettin. Ama gün gelir.
Of, kolumu çok acıttın ya.
Ben bu dokunmadım sana be.
Burası şey oldu, kaval kemiği.
Kaval kemiği.
Ne kemiğiydi lan bu?
Kolunda.
Kaval neresiydi?
Bacağında.
Onun tam olarak neresi?
Şurası.
Ha, şuram çok acıyor, burası neresiyse.
Bilmiyorum. Neyse. Affettim.
Beni normal cingardan çıkarttın gene ya.
Tamam, tamam seni affettim.
Ben böyle bir insan değilim.
Seni affediyorum. Bütün yaptıklarına rağmen seni affediyorum. Kendine gel.
Sen affediyorsun beni. Bak nasıl kamçılıyor ya. Nasıl kamçılıyor.
Tamam sakin. Sakin.
Oğlum bak tokat atarım ha.
Anlaşabiliriz.
Tokat atarım, tellerim de çıktı.
Anlaşabiliriz.
Kapat şu videoyu.
Tamam dur. Tamam ya bir yemek ısmarlayacağım sana. Söz veriyorum. İstediğin yerde.
Vallahi ben gerildim ya.
İstediğin yerde istediğin yemeği ısmarlayacağım sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Anlaştık mı? İlk defa yapıyormuşum gibi hatta. Sanki ilk defa yemek ısmarlayacakmışım gibi bir yemek. Senden özür diliyorum. Bu yarışın haklı galibi sensin. Sana yemek ısmarlıyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Nerede istersen orada yemek ısmarlıyorum.
Tamam.
Çok lezzetli bir yemek ısmarlayacağım. Fişini de sana vereceğim. Artık ne yaparsın ben bilmem.
Tamam. Atacağım hikaye.
İstediğin yere at.
Atacağım. Tamam.
Tamam. Sen kazandın. Aferin. Minnoşum.
Dırın dırın dırın. Dırın dırın dırın. <laughs> Ya kapatacaktım öyle.
Hadi kapat. Böyle yapınca kapansa keşke değil mi?
Hadi. Dırın dırın dırın.
Dırın dırın dırın.
Dırın dırın dırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hop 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 hop.